Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde threadler ve multi-threadler konusunu işleyeceğiz. Şimdi öncelikle thread nedir? Ee, bir giriş yapalım. Thread e, bizim yazılımlarımızda ve uygulamalarımızda e, aynı anda birden fazla görevi yerine getirmemizi sağlayan kod parçacıklarıdır arkadaşlar kabaca. Detaylı örnek içinde göreceğiz bunları. Ee, normalde şimdiye kadar gördüğümüz bizim uygulamaların hepsi e, G U I uygulamaları hariç. G U I de kendi içinde bir G U I thread'i var. E, ama onu e, bizim için Java yönetiyor. Swing özellikle biz Swing'i gördük. Swing kendi yönetiyor o thread'i. Biz yönetmiyoruz. Bunun dışındaki tüm diğer yaptığımız uygulamalarda, main class içinde yaptığımız uygulamaların hepsi single thread'ti arkadaşlar. Tek thread, o da e, bizim e, uygulamamız application thread oluyordu. Şimdi e, ne, ne anlatmak istiyorum? Gelin hani bir kodla, sözle değil de kodla anlatmak daha kolay olacak. Bir klasik bir Java projesi oluşturdum. Buraya hemen yeni bir tane sınıf ekliyorum. Sınıfımın adı main. Bu main işte. Klasik hep bütün örneklerimizde yaptığımız main. Bu, bu aslında arkadaşlar main thread. Şurayı siliyorum. Bu uygulamamız başladığı zaman bu main'in içine geliyor. Buraya static void main'in içine giriyor ve bunun içine ne yazdıysak biz onları yerine getiriyor. Yani gerçekleştiriyor buradaki kodların, buraya ne yazarsak. Ve daha sonra şu, şuradan ve şuradan çıkışını yapıyor. Yani parantezde kapattığımız için burada çıkışını yapıyor. Program sonlanıyor. Ama biz aynı anda birden fazla işlem nasıl yaptırabiliriz? Yaptırmak istersek ne yapacağız? İşte o durumlarda thread kullanacağız. Şimdi bir, bunu bir örnekle açıklayalım. Şimdi ben e, klasik bir e, single thread, e, daha önce yaptığımız uygulamanın benzeri main içinde e, bir uygulama application yazıyorum. Java application yazıyorum diyelim. Bu e, uygulamada e, birden e, diyelim arkadaşlar ona kadar say saydıracağım sayıları. Tamam. Ne yaparım? For i eşittir sıfır, i küçüktür işte on, i plus plus dediğim zaman, tamam. Ee, ve buraya da i'yi yazdırdığım zaman çalıştıralım. Bakın hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde birden e, sıfırdan işte dokuza kadar, e, sıfırdan başladığı için indeksler biliyorsunuz. E, on sayı, on adet sayıyı sırayla yazdı. Şimdi bu sıfırdan dokuza kadar saydı. Şuraya şimdi thread'im, ana thread'im başladı. Sıfırdan dokuza kadar saydı ve bitti. Başka yaptıracak bir şey olmadığı için buradan çıkışını yaptı. E, ve artık program sonlandı arkadaşlar. Bakın kırmızı işaret yanmıyor. Bakın bastım. Kırmızı yandı ve çok hızlı bir şekilde söndü. Bu kırmızının yandığı süre benim thread'imin ana thread'i, main thread, program, application thread arkadaşlar çalıştığı zamandır. Tek bir thread'im var. O da uygulamam. Şimdi Bazen yazılım yaparken arkadaşlar öyle zamanlar gelir ki karşınıza, böyle birden ona kadar değil de birden işte bir milyona kadar saydırmanız gerektiği zaman aynı anda başka şeyleri de yapmak isteyebileceksiniz. Yani birden mesela sıfırdan bir milyona kadar olan sayılar, sayıların içinde asal sayıları bul. Ama bu arada da e, kullanıcıdan işte bir şeyler veri al, işte ona göre başka hesaplamalar da yap. E, ama bu sonuç bittiğinde de gözüksün gibi işlemler yaptırmak istediğiniz zaman kompleks işlemlerden bahsediyorum. E, ya da veri tabanı işlemleri mesela. Veri tabanından büyük veriler okumaya çalış dediğiniz zaman işte onları bu şekilde yaptıramıyoruz arkadaşlar. Tamam. Yani e, veri tabanından bir şey oku dediğiniz zaman, bu şekilde yapmaya kalktığınız zaman o zaman ne oluyor? O zaman e, programınız bloke oluyor ve veri tabanının okuma işlemi bitene kadar hiçbir şey yapamazsınız. Nasıl biz şu for loop, bakın şöyle bitti dedim ya. Bakın. Bakın bu bitti yazısına gelene kadar önce bunları yapması gerekti. Ben bunları bekledi. Bunların bitmesini bekledim. Daha sonra bu bitti yazısını yazdırdım. Tamam mı? Yani burada e, e, single thread olduğu için akış yukarıdan aşağı doğru adım adım gidiyor. Ama multi thread olduğu zaman arkadaşlar, şimdi bunu biz thread'e dönüştüreceğiz biraz sonra. Bunu thread'e dönüştürdüğüm zaman ben artık bunun sıfırdan dokuza kadar saymasını beklemeyeceğim. Direkt bitti yazısını göreceğim. Bu bitti yazsa bile, bu bitti yazsa bile benim thread'im çalışmaya devam edecek arka planda. Tamam. Dolayısıyla benim burada yaptığım kompleks işlemleri beklemek zorunda olmayacağım. Bu nerede işe yarıyor? Bu arkadaşlar mesela G U I uygulamalarda. Bununla ilgili bir proje yapacağız. Projelerde takip edersiniz. Bir Swing e, komponentleriyle bir proje yapacağız. G U I projesi. G U I'lerde çok işe yarıyor. G U I'lerde thread kullanmadan kompleks işlemler yapmaya kalktığınızda bloke ediyor G U I'nizi. E, işte orada biz thread kullanarak yapacağız ve G U I'miz bloke olmayacak. Hem e, kullanıcı arayüzümüzü kullanacağız hem de o işlemleri yapmaya devam edecek. E, ve hiçbir şekilde birbirine e, kitlemeyecek, birbirine karışmayacak işlemlerimiz. Ama biz şimdi Swing örneğine girmeyelim. Swing projesine şu an detayına girmeyelim. Biz şu an application üzerinden ben size işin konseptinin temellerini anlatmak e, istiyorum. Şimdi ben bu işlemi thread ile yapmak istiyorum. Thread ile yani ne yaptıracağım? E, bunu birden dokuza kadar saydırdım ama e, şöyle yapacağım ben. Thread sleep diye arkadaşlar beş yüz milisaniye bekleteceğim. Şöyle şunu tıklayın. Bunu try catch'in içine almanız gerekiyor.
Tamam. Try catch'in içine almanız gerekiyor. Şöyle bakın, tekrar yapıyorum. Çalıştırdım. Bakın, yarım saniye bekliyor her bir rakam arasında. Ve ben bu işin bit-, bitti yazısını yazabilmem için ben bunu bütün bu sayıların yazmasını bekliyorum. Şimdi öyle bir şey yapacağım ki ben bunu buradan alacağım. Bu buraya sileceğim. Bunu bir threadle yapacağım. Ve ben bitti yazısını görmek için thread'in bitmesini beklemek zorunda kalmayacağım. Tamam. Thread e, paralelde yapacak bu işleri. Aynı anda devam ettirecek bunları yapmaya. Nasıl olacak? Nasıl yapacağız? Nasıl kodlayacağız? Hemen gelin yapalım. Şimdi e, thread oluşturabilmek için önce bir sınıf yapmanız gerekiyor arkadaşlar. O thread'in yapacağı işlemleri o sınıfın içinde yapacaksınız. Bakın, bunu unutmayın. Thread kullanabilmeniz için e, bir class yapmanız lazım. Zaten bu thread dersini ben Object Oriented dersinin sonrasına koymamın nedeni bu. E, class'larla alakalı bir class oluşturmanız gerekiyor. Ve o class'ın içinde ne yap-, yapacaksınız? Orada yapacaksınız. Gelin yapalım birlikte. Package, default package. Burada yeni package oluşturmadım. Bir tane de böyle örnek olsun istedim. Default package'in önüne, gel, üstüne gelin, new class deyin. Arkadaşlar, buraya sayaç, sayaç isimli bir sınıf oluşturacağım. Tamam. Sayaç isimli sınıfın e, direkt şöyle oluşturalım arkadaşlar bunu. E, burada şimdi böyle basit bir sınıf ama bunun thread olarak benim bunu yapabilmem için bir interface'i implement etmesi gerekecek. O da implements arkadaşlar runnable. Runnable imple-, e, runnable sınıfının runnable interface'ini, bakın interface bu. E, runnable interface'ini F üç ile gittiğim zaman bunun inter-, functional interface olduğunu görüyorum. Runnable interface'ini e, implement etmesi gerekiyor. Bakın yazıyor. When an object implementing interface called runnable is used to create a thread. Tamam. Yani thread yapabilmeniz için runnable'ı e, implement etmeniz gerekiyor. Bitti mi? Bitmedi. Bakın şurada hata verdi. O hatanın nedeni bunun içine e, arkadaşlar Runnable'ın implement edilmesi gereken run metodu var. Tamam, bunu ya elle yazacağız ya da bizim için otomatik Eclipse yapıyor. Hiç elle yazmaya gerek yok. Tıklayın burayı. Add unimplemented methods deyin. Override ederekten run metodunu e, yazmamızı söylüyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Ben bir tane thread yapıyorum. Thread'imin adı sayaç. Bu sayaç sınıfının thread, e, bunu bu thread olacak. Yani ana program olmayacak. Bakın thread derken diyorsunuz ki bu ana program olmayacak. Bu e, alt program, tam ana program değil kesinlikle. Bu bir thread diyorsunuz ve bu thread'in ana programını çalıştırdığı zaman yapacağı şeyleri de burada yazıyorum demek istiyorsunuz. Tamam mı? Bunun yönergesi bu.
Tamam, bunun yönergesi bu arkadaşlar. E, run'ın içinde yaz, ne yapacaksınız? Run'ın içinde yapacaksınız. Runnable implements runnable diyeceksiniz. Bu şekilde thread sınıfı oluşturuyoruz. Basit bir şekilde anlatayım. Şimdi ne dedim? Buradaki işlemleri orada yapacağım dedim. Bunu direkt Ctrl X ile sildim. Sayacımın run'ın altına attım. Gördünüz mü? Direkt ben bu işlemleri size dedim. Thread'in içinde yapacağımı söyledim. Thread'imin içinde bu işlemleri gömdüm. Artık main'im, ana programım bunu yapmayacak. Bunu thread'im yapacak. Peki thread'imi nasıl e, nasıl oluşturacağım? Sayaç eşittir new sayaç deyip mi oluşturacağım? Evet, öyle oluşturacağım ama başka şeyler de var. Gelin onlara da bakalım. Sayaç sayaç bir eşittir new sayaç diyorum. Ee, bu şekilde oluşturabilirim. Ama ben burada sayacımı arkadaşlar bir de isim vermek istiyorum. Tamam mı? Sayacıma bir isim vereceğim. Çünkü birkaç tane thread olacak. Onların isimleri karışmasın diye. Bu sayaçtan birden fazla olabilir. Birden fazla aynı thread bir class oluşturursunuz. Bu class'ın on tane yirmi tane thread'ini çağırabilirsiniz. O yüzden bir name, isim vermeniz e, mantıklı burada. Tamam mı? İsim veriyorum e, thread sınıfına. E, İngilizce name dedim. Siz isim diyebilirsiniz. E, bunu da bir constructor'la bu ismi de atamasını yapacağım. Nasıl yapıyoruz bu constructor'ı? Sağ tıklıyordum. Name e, özelliğimin üzerine gelip sağ tıklıyordum. Source'a geliyordum. Hatırladınız mı? Generate constructor using fields diyorum. Name seçili geldi. Generate diyorum. Otomatikman oluşturdu. Yani ben thread thread sınıfımın, nesnemin, thread sınıfından üreteceğim nesneme de bir isim vereceğim oluştururken. Dolayısıyla şurada artık bir isim vereceğim. Ee, sayaç bir diyorum. Tamam mı? İlk thread'ime sayaç bir thread. Sayaç bir thread dedim. Tamam. Şimdi ikinciyi de yapacağız. O yüzden sayaç bir dedim. Öncelikle birinciyi yapalım. Sayaç bir thread dedim. Ee, bu bitti mi? Bitmedi. Hayır. Ne yapacağım başka? Geliyorum buraya. Arkadaşlar bunun bir de thread T bir eşittir new thread diyorsunuz. Burada da parantez olarak sayaç bir nesnenizin ismini veriyorsunuz. Thread bir class'ı new thread deyip e, bir thread objesi oluşturuyorsunuz. Yani thread sınıfı. Şimdi şöyle thread oluşturmak için öncelikle bir thread sınıfı yapacaksınız. Tamam mı? Runnable bir sınıf yapacaksınız. O runnable sınıfı, bunun özel şimdi thread size ben biraz önce thread diye anlattım aslında. E, şimdi şu, şu kabaca tabii ki thread'ti ama thread, thread içinde kullanacağım sınıftı. Thread sınıfı. Yani thread içinde kullanacağım runnable bir sınıftı.
Yani aslında şurada bu thread birin yaptığı bir şey yok. Ee, esas benim işleri bu yapıyor. Sadece bunun formalitesi bu. Bunu bu şekilde bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde ezberlemeniz gerekiyor. Bir thread oluşturmak için ne yapacaksınız? Önce bir runnable bir sınıf yapacaksınız. O runnable sınıfın içine bir run metodu koyacaksınız. Ne yapacaksınız? Onun içinde yapacaksınız. Daha sonra bir tane thread e, nesnesi oluşturup thread T bir gibi T iki neyse e, bir isim verin. E, new thread deyip o parantez içinde bu e, thread'in bu, bu arkadaşlar Java'nın sınıfı. Java'nın e, built-in sınıfı. Bunun sınıfın içine parametre olarak da runnable oluşturduğunuz sınıfı vereceksiniz. Runnable runnable sınıfınızı vereceksiniz. Thread içinde kullanacağınız sınıfı benim burada sayaç sınıfımın nesnesini vereceksiniz daha doğrusu. Sınıfı değil, nesne bu. Nesneyi vereceksiniz. Daha sonra yapmanız gereken şu: T bir nokta arkadaşlar start deyip bunu demezseniz çalışmaz. Thread'inizi çalıştıracaksınız. Tamam. Şurayı temizleyelim. Gelin çalıştıralım, görelim. Bakın bitti yazdı önce. Evet, size bunu göstermek istiyorum. Önce bitti yazdı. Daha sonra sayıları yazdı. Şimdi bu ne demek? Programım girdi bu akışa. Burada başladı. Thread'i oluşturdu. Thread'in e, runnable sınıfını oluşturdu. Thread'i oluşturdu. Thread'i başlattı ama beklemedi bakın. Demin bu yokken şu kod, bu kod, for loop şuradayken bekliyordu bitmesini ama thread olduğu için beklemedi, devam etti. Burada burada ben bir daha bir saydırabilirdim ona kadar ya da başka bir thread oluşturdum. Fark etmiyor. Ne istiyorsunuz yapın. Onları yapardı. Yani şunun şu thread'in bitmesini beklemedi. Bu paralelde başlamaya, start der demez başlamaya başladı. Ve burada ben e, bittiği gördük ama thread daha ölmedi. Thread devam etti. Ana uygulamamızın işi bitti. O çıktı ama thread'imiz çalışmaya devam etti. Bir daha çalıştıralım. Bakın ışık yanıyor. Ana uygulamamız çıktı ama thread canlı olduğu için yandı ve thread de bitince bütün e, bu arkadaşlar bu main e, bir application, buna bağlı olan tüm threadler ölene kadar bu kırmızı yanar. Ana thread ve diğer sadece ana thread ölünce sönmez. Sönmez. Tüm buna bağlı mesela on tane thread olsa onuncu ölene kadar bu kırmızı yanardı. onuncu thread de bitip ölüp yani sonlanıp, ölmekten kastım, sonlanıp bitince bu griye dönüşürdü. Bunu siz direkt e, class'ı Java'da Java diye çalıştırsanız komut satırına onda da aynı şekilde bütün threadler bitene kadar uygulamanız e, Task Manager'da gözükecekti arkadaşlar ve no error yiyecekti. Ne, ne zaman bitecek uygulamanız? Tüm threadler sonlanıp e, çıkana kadar, çıkmaktan kastım burada işi bitti, run, run'dan çıkana kadar bunu kastediyorum. Çalışacaktı. Bu şekilde thread'imizi yapabilir, yaptık. Şimdi ben burada bir isim vermiştim. O ismi de kullanalım gelin. Şimdi birden bir, bir thread daha yazalım. Önce bir ismi kullanalım. E, burada thread sleep dedim. E, system out print line'da şuraya this nokta name e, Artı şöyle boşluk iki nokta üst üste artı i diyelim. Çünkü karışmasın. Birden fazla thread yapacağız. Şu main'e tekrar geldim. Çalıştırdım. Sayaç bir thread e, sıfır bir sayıyor. birden dokuza kadar saydı ve çıktı. Kapatalım. Tekrar çalıştıralım arkadaşlar. Görelim. Bakın sayıyor. Gördünüz mü? Evet. Şimdi e, hocam tek peki multi-threading dediniz dersin başında. Multi-threading anlatacağım. İşte bakın bu bir e, aslında bu multi-thread oldu ama ben e, yeni oluşturduğum thread'den bir tane daha e, istersem yüz tane daha yap yapabilirim. Hiç sorun değil. Multi-thread olması için bir thread daha yapsam zaten e, bir thread bile olsa ana thread'inizin içinde bu multi-thread sayılıyor. Ama ben size göstermek için, örnek göstermek için bir tane daha thread olacak. Ana thread'le birlikte üç tane e, thread olacak ama iki tanesi e, child thread, bir tanesi main thread. O da benim main programım. İki tane child. Birincisi sayaç birde, ikincisi sayaç iki. Buna da sayaç iki diyorum. Thread T iki diyorum. Sayaç ikiden implement runnable'dan türetiyorum. T ikide start diyorum. Bakın bu çalıştı. Bundan sonra bunu çalıştırıyorum. Ee, daha sonra da bitti yazacak. Çalıştıralım. Görelim. Şöyle bakın. Bakın. Gördünüz mü? İki thread de birbirinden bağımsız çalışıyor. Bakın bir sayaç bir thread e, sıfır, iki thread sıfır, bir, e, bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört bu şekilde e, devam edip gitmiş arkadaşlar. Peki e, bunların karışmaması için de ben bunlara isim verdim. E, peki hocam e, şöyle şöyle bir soru sorsanız. Hocam bu, bunların bekleme süresini değiştirebilir miydik? Tabii ki değiştirebilirdik mesela. Onu da parametrik yapalım. Gelin. E, int e, time diyelim. Tamam, zamanı da burada verelim. Burada da time milisaniye cinsinde yalnız. Unutmayın. Time'ı burada verelim. Int time diyelim. This time eşittir time diyelim. Tamam mı? Bu şekilde şuraya da this time, yani direkt time desem de olur. Çünkü time e, lokal değişken burada. Burada sıkıntı yok ama ben e, convention'a uysun diye bu şekilde yaptım arkadaşlar. Daha düzgün oldu. Şimdi bunu oluştururken de şeyi vermem gerekiyor. Bu kaç saniye bekleyecek? Bu klasik beş yüz milisaniye beklesin. Şu thread'im bir saniye, yani bin milisaniye bir saniye beklesin. Bu şekilde oluşturdum. Şimdi görelim bakalım nasıl bir şey olacak. Bakın siz de ilginç şeyler göreceksiniz. Bitti yazdı. İki thread oluşturdu, çıktı ana program ama bunlar devam ediyor. Ee, Bir dakika. Bakalım. Evet, fark ettiniz mi bilmiyorum ama gerçekten yaptı. Onda yarım saniye bekliyor, onda bir saniye bekliyor ama aradaki süre az olduğu için çok fark edemiyoruz. Gelin şunu iki bin saniye yapalım da daha rahat görelim arkadaşlar. Uzun olsun. Çalıştırdım. Bakın. Sayaç bir daha hızlı çalışıyor çünkü beş yüz milisaniye. Görebiliyor musunuz? Şöyle yukarı çekeyim. Bakın. Sayaç birde üç tane sayıyor. Sayaç ikide bir tane sayıyor. Çünkü sayaç iki iki bin milisaniyede bir sayaç artırıyor. Bakın sayaç iki daha ölmüyor. Sayaç bir öldü, çıktı, gitti. Sayaç iki devam ediyor yaşamaya. Bakın. Sayaç iki devam ediyor. O da çıktı, bitti. Bakın kırmızı söndü. Gördünüz mü? Bu şekilde de parametrik olarak yaptım. Şöyle ben çizmem gerekirse de şöyle size ben şunu da çizmek istiyorum. Şu benim main thread'imdi. Main thread'im başlıyor. Şurada diyorum ya hani bakın şurada main thread'im başlıyor. Sayaç bir ve sayaç ikiyi oluşturuyorum. Burada sayaç bir ve sayaç ikiyi oluşturuyorum. Daha sonra thread bir, thread bir, şuraya da thread iki diyelim. Sonra bakın sayaç biri oluşturduğumda şu şunun karşılık geldiği zaman diyelim. Şuraya şöyle bir koyu yapalım. Bunu da koyu yapalım şöyle. Bu birinci thread'imin oluşturduğu zaman sayaç bir ee, işte new sayaç deyip thread bir T bir T bir start dediğim zaman thread bir şurada arkadaşlar çalışmaya başlıyor, tamam mı? Daha sonra daha sonra şu, öbür satıra geçip sayaç iki eşittir new sayaç T iki new thread T iki start dediğim zaman da şuna tekabül ediyor bakın. Biraz daha bir, birkaç milisaniye sonra thread iki çalışmaya başlıyor. Bunları yaptıktan sonra bakın, bakın akış diyagramını çiziyorum ben. Şey, zamanlama diyagramını çiziyorum ben bunu. Akış değil. Ee, bitiyor. Ana main thread'im bitiyor ve çıkıyor bakın. Main thread'im bunu da yaptıktan sonra şöyle sonlandı, şöyle sonlandığını gösterelim arkadaşlar. Burada bitiyor, tamam mı? Burada sonlanıyor, bitiyor bir şekilde. Tamam mı? Bu burada sonlanıyor ama thread birim devam ediyor. Ama thread bir kaç milisaniyeydi? beş yüz milisaniye. Bu çok hızlı sayıyor. beş yüz milisaniye işte kaç tane rakam? on tane rakamı sayıyor. Bu sonlanıyor. Şöyle şöyle bir e, simge ile gösterelim. Uyduruyorum yani bunu. Böyle bir şey yok aslında ama bittiğini göstermek için. Bu burada bitiyor ama bu iki bin milisaniye olduğu için bu daha devam ediyor, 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 ediyor. Bu da şuralarda bir yerde, tamam mı? Şuralarda bir yerde yaklaşık Değil mi? iki saniye bekliyor. E, her bir saymada iki saniye bekliyorsa e, yaklaşık yirmi saniye, işte on dokuz yirmi saniye civarında bir bekleme süresi var bunun. Çünkü iki saniye bekleye bekleye yapıyor. Bu da yirmi saniye sonra sonlanıyor arkadaşlar yaklaşık. Gördünüz mü? Yani bakın, yaşam döngüleri threadlerin bu şekilde. Şu ana thread'in, main thread'imin yaşam döngüsü çok hızlı. Bunları oluşturdu. Bu öldü. Thread bir e, main oluşturur oluşturmaz işte e, sıfır nokta beş saniyelik e, sürelerde sayaçlarını çalıştırdı ve e, bitti. Öldü bu da. Bu ise iki saniyelik e, periyotlarda sayacını, for loop'unu çalıştırdı ve e, bitince bu da öldü. Üçü de e, yaklaşık yirmi saniye sonra e, bitmiş oldu. E, memory'den e, silindi arkadaşlar. Evet. Threadler bu şekilde aynı anda aynı anda birden fazla işlemi yapmanızı sağlayan e, kod e, bloklarıdır arkadaşlar. Ve bunları da ben size gösterdiğim gibi sınıflar kullanarak yaparsınız. Object Oriented bilmeniz gerekiyor thread kullanabilmeniz için. E, o yüzden Object Oriented dersinden sonra aldım bunu. Bu şekilde e, thread sınıfını e, size arkadaşlar e, iyi bir şekilde anlattığıma inanıyorum. E, bununla ilgili bir e, proje yapacağız. Projeler kısmında bununla ilgili bir Swing de e, en çok öğrencilerin, e, programcıların, bu Java yeni girmiş yazılımcıların en çok merak ettiği şey kullanıcı arayüzü. Swing ile ben e, threadleri nasıl kullanabilirim? Çünkü thread kullanmadan e, siz e, büyük bir işlem yapmaya kalktığınızda e, kullanıcı arayüzünü, Swing'i, G U I'yi bloke edersiniz. G U I'niz kalır böyle, bloke olur. Hiçbir şey yapamazsınız. Mecbur thread kullanmalısınız büyük işlemlerde. Mesela veri tabanı bağlantısı gibi network'te e, mesela bir chat uygulaması vesaire yapacaksınız. Önce threadleri bilmeniz lazım. E, bloke edersiniz aksi takdirde e, büyük işlemlerde. Küçük işlemlerde sorun yaşamayabilirsiniz. Görmezsiniz aslında sorun olsa bile. Ama büyük e, miktarda veri çekiyorsanız, mesela bir dosya transferi falan gibi G U I'leri de kullanarak özellikle mesela yapıyorsunuz. G U I'yi bloke edersiniz. O yüzden bununla ilgili bir projemiz olacak. O projede daha detaylı kafanıza oturacak. Yani bütün dersler bittikten sonra projelerimiz başlıyor biliyorsunuz. OpenCV projemiz var. E, Swing projemiz var. Ondan sonra dosya kopyalama, e, klasik Java uygulaması projemiz var. E, bir de threadlerle Swing projemiz olacak. Orada detaylıca hem Swing'i hem de threadleri birlikte nasıl kullanacağız, Multi-threaded Swing Application göreceksiniz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.